Şaşırdı. Savcılıktan çıkışta atölye sahibiyle de takıştı. Arkadaşıyla da bir şey oldu galiba. Yani işler istediğin gibi gitti. Ha. Bu da kızın adresi. Posta kutusundan telefon faturalarını aldım.
Vakit tamam beyler. Koğuşlara. İçeri.
Bir dakika dışarı çıkacağım ben.
Vakit doldu, çıkamazsın içeri.
Ya bir şey düşürdüm, onu almam lazım.
Olmaz içeri.
Ya bir dakika ya.
Bunu mu arıyorsun civciv?
Ver lan.
Vermem oğlum.
Beyler hop.
Bedelini ödemeden vermem.
Ver dedim sana, Allah'ın cezası.
O kadar değerliyse dövüşür alırsın.
Yırt at. Önemli değil ki. Bir değeri yok. Tamam yırt at gitsin ya. At tamam.
Yok lan. Ziyan edilir mi bu güzellik? Şu dudakların güzelliğine bak. Of.
Sakin ol. Sakin ol.
Yatağımın kenarına asacağım. Duvara.
Sakin ol. İçeriye geri mi dönmek istiyorsun? Dur geri.
Herif bana ait olan bir şeyi aldı. Görmüyor musun? Damarıma basıyor benim.
Ya ne o?
Sakin ol.
Şimdi şikayet mi ediyorsun? Utanmıyor musun karı gibi dırlanmaya?
Seni var ya. Seni geberteceğim lan.
Çenen çalışacağına yumruğun çalışsın. Dövüşte Allah ismini.
Bana bak, delikanlı mısın lan sen? Delikanlı mısın oğlum sen? Seni öldüreceğim Ferhat. Duydun mu? Senin gırtlağını keseceğim. Eğer kesmezsen ben adam değilim.
Açılın lan.
Hasta etmeyin adamı. Buraya gel lan buraya.
Kuzey, usludur. İyice boş, doldurma.
Hala almak istiyor musun?
Senin var ya, senin dişlerini söküp eline vereceğim lan. Çık lan karşıma. Çık lan!
Ben dövüşmem. Kimin kimi kıracağına karar veririm. Önce koğuştakilerle dövüşeceksin. Hepsini yenersen sıra bana gelir.
Sırtımdan para kazanamayacaksın lan. Duydun mu beni?
Öyle mi?
Öyle. Lan.
Kuzey, rahat dur, gireceksin hücreye.
Dövüşüyorum lan. Dövüşüyorum. Çıkın lan karşıma. Çıkın sizi. Çıkın. Çıkın karşıma. Hadi! Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Eyvallah. Babam yok mu?
Evde.
Bir seferde bitmez. Ya iki kamyon gelir, ya iki sefer yapılır.
Sen fırını dahil etme işin içine. Biz onu ayrıca taşıyacağız.
O zaman daha büyük bir kamyon getiririz, tek seferde biter.
İyi.
Aman ne olur dikkatli taşınsın da kırılıp dökülmesin hiçbir şey, olur mu?
Usta, bir olurunu söyle de anlaşalım.
Vallahi senin için iki yüz indirdim. Son fiyat.
Peki, tamam anlaştık. Hayrını gör.
İyi günler yenge. Kolay gelsin.
Sağ ol, iyi günler.
Öğrendin mi?
Sus. Sus, tek kelime söyleme. Uyuştum sinirden. Elim ayağım kesildi. Gitti çocuğun parası.
Benim de işim elimden gitti. Ne oldu?
Sen ona iş mi diyorsun? Ha? Yasak olduğunu bile bile gözü kapalı nasıl böyle bir işe girersin?
Bunlar olmasaydı böyle konuşamayacaktın ama.
Yirmi bin lira. Yirmi bin. Uçtu gitti.
Ben, ben de ne umutlarla başladım. Böyle olacağını bilemezdim ki.
Düşünecektin. En başından düşünecektin.
Tamam be öf. Allah Allah.
Kuzey!
Sen de başlama baba.
Nasıl başlama ya? Nasıl başlama? Niye bulaşıyorsun kanunsuz işlere de başını derde sokuyorsun?
Söyle söyle.
Başka iş mi kalmadı salak? Başka mal mı kalmadı?
Biliyordum ben. En başından beri biliyordum böyle olacağını.
Ulan sahte mala para yatırırken hiç düşünmedin mi bir gün yakalanırım da bütün param uçar gider diye?
Niye düşünsün ki? Nasıl olsa kendi parası değil.
Merak etme Handan Hanım.
Oğlunun parasını ödeyeceğim. Hem de son kuruşuna kadar vereceğim. Rahat ol.
Nasıl ha? Nereden bulup vereceksin?
Verdiğim zaman görürsün.
Sakın o parayı bulacağım diye gene o batakhanelere gitme.
Sakın ha. Allah muhafaza oğlum.
Sami Tekinoğlu sayesinde zaten içeri almıyorlar artık beni. Sağ olsun o işin de önünü kesti. Allah razı olsun baba.
Ulan dangalak. Geberip gideceksin. Senin hayatının değeri yirmi bin lira mı lan? Sen bu kadar mı salaksın? Bu kadar mı acizsin sen?
Kimseye borçlu kalmayacağım.
Lan senin borçlu olduğun adam kim? Kardeşin. Senin gırtlağına mı basıyor parayı ver diye? Çalışır azar azar ödersin. Ama kafanla çalışacaksan kafanla. Beyinsizliğinle değil. Duydun mu beni?
Duydum.
İyi.
Ev tuttuk dünyanın masrafına girdi. Üç kuruş katkısı olur diye beklerken olanı da savurdu gitti.
Oo, sen iyice kaptırdın kendini.
Ya sabaha bırakmayayım dedim. Bitti ama kapatıyorum şimdi.
Tekneye gidip baş başa vakit geçirelim mi?
Çok isterim ama baban golf oynayacağım demişti. Kulübe gideceğiz herhalde.
Of ya. Babam resmen gasp etti seni. Yeter artık.
Kesin bir şey söylemedi ama belki oynarız demişti.
İyi bir git sor bakalım. Ona göre plan yapalım.
Tamam, bir sorayım bakayım.
Kapatıyorum bilgisayarı.
Kapat kapat.
Alo.
Kimsiniz siz?
Bir dost diyelim.
Kimsiniz dedim. Beni nereden tanıyorsunuz?
Ortak tanıdıklarımız vasıtasıyla.
Ne demek oluyor bu ya?
Kimsiniz? Niye benimle uğraşıyorsunuz?
Seninle uğraştığımı da nereden çıkardın?
Sizi polise şikayet edeceğim.
Orada dur küçük hanım. Bir düşün bakalım. Polise gidecek cesaretin var mı ha? Ben olmasaydım hala karakolda ifade veriyordun.
Bakın son kez soruyorum. Kimsiniz ve benden ne istiyorsunuz?
<laughs> Kim olduğumu erkek arkadaşına soracaksın. Ferhat'ın selamı vardı. Çanta işinin neden battığını da sor, söylesin sana. Ha. Bir de yangın her zaman ateşle olmazdı. Ateşle oynamanın tehlikeli olduğunu söyle ona.